Arkadaşlar hoş geldiniz kanalıma. Şöyle bir pırpırın üzerine yapmışım. Şunu aradan ayıracağım onu şimdi. Şöyle keseceğim onu. Onu göstermek istedim. Şöyle ayırıyorum. İki tarafını da yaptım. Ondan sonra ayırıyorum onu ki şunu yaparken ipleri çekilmesin diye. Hiç kesmeden sıkıntı yok onda. Normal ortadan kesip kesip gidiyorsun. Kestikten sonra şöyle hafifçe yakıyorsun onu. Bunun üzerine tekrardan bir daha zülfüle gideceğim. Onu da yine gösteririm size. İki tarafını yaptıktan sonra kesiyorum onu ki, ki kolay olsun diye. Hadi kolay gelsin.